Vallahi maalesef evet, bir talihsiz olay yaşadık. İşte 2 gündür harfiyata başladık, 2 gündür. Gördüğünüz gibi zaten kepçeler, kamyonlar da çalışıyor. Hani Allah'ın izniyle herhalde burada bir hafta içerisinde temizlenir diye düşünüyoruz. Ondan sonra tabii yetkili amirlerimiz gelip afet ölçümü yapacaklar. Ona göre de değerlendirme yapacaklar kendileri. 14 hane ikameti burada. Diğer arkadaşlar yazlık. Yani yazlık derken işte 6. ayda, 4. ayda, 5. ayda gelen arkadaşlar bunlar 11. 12. aya kadar köyümüzde ikamet ediyor. Sürekli ama bunlar.
Peki şu ana kadar herhangi bir yardım gerçekleşti mi?
Gerçekleşti abi. Şu anda burada duran ailelerin hiçbir ihtiyacımız kalmadı diye düşünüyorum. Yani yok öyle bir şey. Yani samanından, yemininden tut da her şeyine varasıya kadar.
İsmim Necdet Aykıroğlu, Yağcılar Köyü Dernek Başkanıyım. Dernek merkezimiz İstanbul'da. İstemezdik böyle bir şeyler olsun ama oldu. Rabbim beterinden korusun diyoruz.
Ben burada devletin tüm kurumlarına, özellikle valimize, kaymakamımıza, orman işletmemize, itfaiyemize, belediyemize, devletin bütün kurumlarına, milletvekillerimize çok çok teşekkür ediyorum. İlgilerini, alakalarını o günden bugüne kadar Kızılay'ımıza bizden esirgemediler. Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonrası için de köy heyeti, dernek ve Tosya'mızın amirleriyle beraber, kaymakamımızla beraber köyümüzün yaralarının sarılması konusunda elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz. Türkiye'nin her yerinde bizim köyümüzü deki olan felaketi duydular ve her yerden emin olun telefonlar arıyoruz. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor, memnun ediyor.